Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün The Forest serisinin dördüncü bölümündeyiz. Serimize devam ediyoruz. Şimdi videoya geçelim.
E, nereye gidiyoruz?
Modern yay.
Yaya gidiyoruz.
Nerede?
İşte bilmiyoruz, biz de gidiyoruz işte.
<laughs>
Bizimki enteresan sesler de çıkartmaya başladı. Tamam. Tam yamyamlaştılar.
Sağ.
Beni niye beklemiyorsun?
Za za
<chuckles> Hani yam yamyamlar "Sa" diyor ya, ben de aleykümselam dedim.
Aa şu ileride ok şeyleri var.
Evet.
İp var bende.
Olması gerekiyordu.
Evet.
Evet.
sal ney?
Yok yok ben bulursam.
Kutsal ne var? Kitap mı?
Gel dört tane var bende ip.
Aa bak burada. Gelin bakın burada. Aa bak burada patlayıcı yerini gösteriyor
Kullan onları şey yap.
Al, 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 al.
bir tane.
Gel al. Mert neredesin?
Kanka kendine yap beni. Kullan onları.
Gel
İçeri niye girdin Ertuğrul mağaranın?
Buradayım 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 buradayım.
İp var bende beş tane var.
Bur- Burada ne yapacağız oğlum? Buraya niye giriyorsun?
Bünyamin abi girdi çünkü.
Oğlum yanlıştan
Buraya mı giriyorsun?
Allah Allah.
girdim lan.
Abi, bir dakika ben de yanlışlıkla girdim.
<chuckles>
Bur- burada mı alacağımız şey?
Yok. Yanlış girdim abi. Niye giriyorsunuz herkes?
Ne bileyim abi, sen girdin diye biz <laughs> giriyoruz.
Allah bir deli kuyuya taş atıyor.
İçeride bir şey var mıydı alınacak?
Bilmiyoruz ki.
Bak gitmedik ki.
Bence var.
Eee, mağaranın içinde var.
Lan gel buraya.
Evet.
Neyse ya sonra alırız geliriz.
Eee, şimdi
Bak burada bir fotoğraf var.
Hadi Bünyamin lan, sen bir yere götürürken yarım saatte götürüyorsun.
Bunu al.
Hadi lan, nerede bu?
Abi düşünüyorum şu an yerimi bulmaya çalışıyorum.
Ha, unuttun yani, sen de unuttun. Ha, behi bedava.
Yok iki tane abi böyle boğaz lazım bize, boğaz lazım. Bir tane boğaz var.
Boğaz mı?
He.
Var aha, birisi şunun boğazı, birisi şunun.
Abi öyle <chuckles> öyle değil ya. Obruk vardı demin.
Evet arkadaşlar atlıyorum şu an.
Obruk vardı demin ne güzel.
<laughs> Nereye attın lan?
Obruktan yolumu bulamadım.
Uçurumdan aşağı abi.
Yok lan, yanımda boşuyorsun oğlum.
Bir tane boğaz olacak.
Unutunca da alamadın abi.
Anlamadım.
Yok.
Bize, bize iyilik yapıyor sanıyoruz ya.
Buradaki mantarı Mantarı mantar ye mantar.
İlk yap et verdim oğlum da.
Mantar zehirli lan.
Yo yo bu zehirli değil.
Hangisi?
Ben yedim ya.
Beyazlar mı kırmızılar mı zehirliydi abi?
Sarı sarılar zehirli değil.
Ha. Aa, hemen zehirlendim lan.
He, hayvana dokunmuyor demek ki.
Ha.
<laughs>
<chuckles> Gelin gelin.
Anladım abi.
Bekleye bekleye gidiyorum ben.
Bunların içinde bir şey var mıydı?
Ne yaptın lan abi?
Vardır.
Ne yaptım ki?
Kör oldum böyle tövbe estağfurullah.
Yok yok.
Kırbaçlar gibi bir şey yaptın.
Yok
<chuckles>
Yok lan şeyler.
yok bir şey yok. Çıksana. Açık mı?
Önündekini kestim.
Hadi bak.
Ne haber?
Nerede gitmiş?
Neredesin sen abi?
Bünyamin neredesin?
Gidiyor.
Nereye gidiyor?
Burada burada.
Bizden ayrılırsan bu olur.
Oğlum gidiyor derken öyle değil. Komple gidiyorum ya.
Nasıl
<chuckles>
Sana ders olsun.
komple gidiyorsun lan?
Vatan elden gidiyor.
Follow me, follow me.
Sana ders olsun.
Elden gidiyor.
Aha oğlum.
Peki bir şey soracağım size.
Heh, evet.
Hı.
Bura mı lan?
Buraya ateşi kurdunuz. Nereye gidiyorsunuz?
Biz Vatan
Gidiyor.
Mağarayı bulduk oğlum.
mağarayı alacağız galiba. Vatanayı şey kat.
Ben yemek yapacağım. Ya yemek verin bana.
Modernia'yı alacağız.
Burada yap gel. Gel gel burada yaparız gel.
Ya nasıl iş yapıyorsunuz ya?
Burada burada para düştü lan.
Oğlum iki dakika şey yapacağız zaten, ne var ya.
Neredesiniz lan?
Biz dolar dolar Neyse.
Abi.
Siz içeri mi girdiniz?
Evet.
Aa içeride sekiz kollu var.
Evet.
İçeride sekiz kollu var.
Abi az haber edin ya bir şey yaparken. Allah Allah.
Ee, sekiz kollu var.
Tamam bekle.
Daha içeri gir. Tamam bekleyin şurada bir yemek yiyelim.
Kırbaç.
Ateşimizi yakalım bekleyin.
Ee, kim iniyor aşağı?
Gözünüzü seveyim. Haber edin ya.
Oğlum giriyoruz dedik.
Gel.
Gel gel.
Bir de abi giriyoruz demediniz.
Lan giriyoruz dedik ya.
Oğlum dedik la.
Ben ateşle uğraşıyordum. Bir baktım herkes gitmiş.
Oğlum mağarayı bulduk. Aa giriyoruz demedim mi ben?
Bu piç her
Evet.
Çık oradan.
şeyi dojluyor ha.
Çık oradan. Çık oradan. Al yak buradan gel.
Oğlum vuramıyorum.
Hadi hadi hadi.
Dur ben yemek
Hii!
Ah ah ah.
koyuyorum.
Ah.
Bir yemin aşağı düştü lan. Yardım yardım yardım.
Ah. Ah.
Koşun lan. Koşun lan.
Lan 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 lan.
Lan insene aşağı in.
Ah.
Savaşı başlattım savaşı.
Ahmet Ahmet insene.
Lan koş koş lan koş.
Ahmet
Oyalıyorum
Lan.
insene.
bunları koş.
Ahmet insene.
Ot.
Lan Allah kahretsin.
Lan.
Lan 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 lan.
Geri çekil.
Lan.
Ben size girmeyin dedim değil mi oraya? Girmeyin dedim.
Lan tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yanlıştan düştüm oğlum.
Ya kim sekiz kollu? Atla atla.
Biraz action. Vuramıyor zaten ya. Ölen var mı ölen?
Ben öldüm ben öldüm.
Oy. Vurun bir tane daha ateş ateş.
Ben tek yedim lan.
Oğlum biri bana çok pis vuruyor da.
Biri bana vurdu bence ya.
Ah.
Şuna bir ateş atın lan.
Dikkat et.
Baga soktum baga soktum lan baga soktum. Mevlana oldum vallahi. <laughs>
Gel. Gel Ertuğrul yedin mi yemek?
Aha.
Zaten soktum soktum sıkıntı yok.
Ben de yedim.
Lan oğlum.
Nasıl baga soktum ama abi ayağım kaydı yemin ederim.
Oradan bir çekilsenize. Oradan bir çekilsenize. Yanmışken bunu atayım bari.
Çekildim.
E, e, şey.
O, o bir şey değil ya.
Ertuğrul. Ha değil mi?
Ha, ileri at ileri. Duvara at abi.
Evet, evet.
Lan ayağım kaydı yemin ederim tansiyonum düşmüş ha. Orada da var ha. Ama yamyam var gene.
Buradan ne alıyoruz?
Ah.
Bundan ne alıyoruz?
Ee, şey zırh dedim ya abi.
Bir kere mi alabiliyoruz?
Aynen. Hepsinden bir tane.
Nasıl takıyoruz? Ha buradaymış.
Her öldüğünde sağ tık yapıyoruz.
Taktım, taktım, taktım.
Aa biz şeye gelmişiz. Bu da mı modern bu?
Evet.
Bunun ortasında güzel şeyler var. Hı.
Aynen.
Ee, nereye gidiyoruz şimdi?
Gelin abi.
Gel abi. Birden bir sağ bir sol vardı. Bir sola gelelim, öyle bir şey var mı? Solda yok diye hatırlıyorum da ben.
Ben sol diye hatırlıyorum valla.
Burada mıydı lan modern? Modern Yay burada mı?
Ben evet burada. Ben sol diye hatırlıyorum valla.
Burada.
Bakalım.
Oy anam anam anam
Soğuk olmaya da bilir mi ya?
Aa bebekler var burada.
içeceklere bak.
Tamam tamam gidiyor, doğru gidiyorsun.
Tırmanma baltamız yok ki, ne yapacağız?
Ay.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Vursana oğlum kafasına bağıracağını.
Lan vur lan vur, zıplayana vur lan. Kork, korkmayın. Demin kırk beş bacaklının arasına daldım.
Aha.
<chuckles>
La şu uçanları uçanları bir öldürsenize.
O kim ya?
Ne lan? Ne uçanları?
Bebekler bebekleri.
Ne bebek? Bunlar ne lan?
El bebek.
Bebek bebek onlar.
<laughs> El bebek.
E bebek.
Çek bunları.
Ee, Bünyamin buradan ne yapıyoruz?
Buradan bir dakika abi. Bakıyorum hemen. Gelmeyin. Kötü bir şeyler olabilir.
Hadi oğlum yay dediniz nerelere geldik?
Abi buradan baltayı alacağız. Tamam mı?
Hı? Niye karanlık la bu kadar?
Yayın neredeydi lan? Bir dakika. Bir dakika kafam durdu. Çok ses var.
Ben bu arada çok acıktım. Yemek lazım bana.
Bünyamin bu arada bir yol var. Buradan olmasın? Nereye gitti lan Bünyamin?
Ee, hatırlamaya çalışıyorum. Buradayım abi, buradayım.
Baba aha, aha burada yol var ya.
Aranızdayım ya.
Arkada.
Bakıyorum.
Aha bak.
Dur abi, geldiğimiz yol abi ora.
Şöyle birisi ateş yakabilir mi ya?
Değil oğlum, ne geldiğimiz yol.
Geldiğimiz yol değil mi ora?
Değil abi.
Geldiğimiz yol abi ora. Kasa var çünkü. Enerjinin kasası var. Gel gel abi.
Emin misin?
Evet evet.
Ulan Ahmet.
Şu kasa var.
Lan oğlum ortalık karıştı ya.
Gel bak. Gel gel bana doğru gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak buraya.
Buradaki şeyden atlayabiliyoruz değil mi? <laughs> Yani abi.
Nerede?
Buradan gidiyoruz değil mi?
Bekleyin oğlum. Nereye gidiyorsunuz? Hadi.
Düştü.
Serhat önden batmış gidiyorsun oğlum. Beklesene bizi.
Ben bir kontrol için gittim de.
Ateş ateşbaşı yapan kim?
Ben çok acıktım. Hiç şeyim yok. Canım yok.
Gelin burada fotoğraf da var. Ben göstereceğim de.
Öleceğim birazdan.
Geliyorum.
Önünüzden gidiyorum.
Allah. Az kalsın düşüyordum.
Haydi abi.
Bu da.
Bekle bekle. Şu Ahmet yemek falan yesin.
Tamam.
Tamam.
Hadi gidelim Ahmet. Çok yemek yedik.
Şuradan gelirken düşmeyin ha.
Gelin burada fotoğraf var.
Nereden gideceğiz?
Aynen.
Nereden?
Aynen aynen orada atlamalı yer var.
Zıplayacağız. Zıplamalı yer var.
Atlamalı yer var bak dikkat et.
Bak benim durduğum yerde zıplamalı yer var. Dikkat edin.
Ya oradan oradan değil ya. Oradan değil.
Buradan mı ineceğim?
Biz çok çok ters geldik ya. İlk başa gitmem.
Geri çıkalım mı?
Yo yo. Dur dur. Bir dakika. Buradan dönüşü var galiba. Buradan mağaranın aşağısına inmemiz lazım.
Aa buradan
Tamam buradan
Aa!
iniyor zaten.
iniliyor işte.
Oğlum düş.
Gel buradan.
Bura ayrı.
Lan oğlum burada düşüyormuşuz lan aşağı.
Zıplamalı yer var. Dikkat edin.
Lan.
Heh.
Bak buradan aşağı iniliyor.
Nereden?
Aha.
Buradan.
Bekle fotoğraf alın ilk baş. Gelin buradan fotoğraf alın. Gelin gelin.
Orada fotoğraf da var aynen.
Ne fotoğrafı lan?
Ha, gelin buradan buradan gel.
Sıkıntı yok.
E, tool almadan gittin değil mi sen?
Aldım aldım.
Nerede abi?
Ben iniyorum
Aldınız mı?
Ben bulamadım.
aşağı.
Burada.
Geliyorsunuz mu?
Burada abi gel.
Heh, buldum buldum.
Ha.
Ananı sikim aşırı düştüm.
Lan.
Allah.
Aa ölmedim.
Sakin.
Aa, dikkat edin ha.
Oğlum beni de düşürtüyordu.
Ölmeyin.
Ee, burada tırmanma şey gerekiyor. Kazması.
Aha Ahmet en aşağıda.
Tırmanma kazması gerekiyor beyler. Tız- Tırmanma şeyi.
Abi emin misin?
Geliyorum yukarı.
Tamam bakarız.
Evet, evet.
<laughs>
Oha. Nasıl lan? O nasıl yaptın?
Sol duvardan değil mi?
He. <chuckles>
Nasıl yaptın lan?
<laughs>
Abi bak beni izle, beni izle.
Yapamadım.
Ha, gel gel.
Ha.
Öldüm. Ölmedim lan.
<chuckles> Ya.
Ya.
Tamam vardım vardım ben de geldim.
<chuckles>
E nereden çıkacağım ben?
Ne haber?
Zaten aşağı ineceğiz abi.
Gerçek
Ben tekte
E lan
oyuncular.
yaptım bu arada.
oğlum ben yukarı çıkıyorum.
Abi gel gel aşağı gel.
Ben mi? Sen Ertuğrul düşüyordun lan.
Ben tutundum oğlum.
E buradan da aşağı inelim.
Tam şey abi durun.
Eee, evet buradan da aşağı ineceğiz.
E burada var
Hemen.
Aa.
iniş şeyi.
Lan Allah kahretmesin.
Ay.
A, son anda tutundum ha.
Suya atlayın, suya suya bir şey olmuyor.
Evet direkt suya atlayın.
E bura Minecraft mı?
Nerede?
Eee, şuradaki kitabı alın.
Fotoğraf alın fotoğraf. Ha kitapmış.
Tam olduğun yerde su mu var?
Ah!
Burada yarat bunlar var.
E biri beni kaldırabilir mi? Bayıldım.
Zırhım gitti lan. Zırhım gitti ya.
Ben bayıldım.
Tamam. <chuckles>
Benim de canım sıfırlandı.
Hani suya atlayınca bir şey olmuyordu lan?
Abi ben düştüm ben düştüm.
Tamam, tamam, tamam.
Bak adamlar burada bana gangbang yapıyor. Siz orada.
Öl öldürüyoruz, öldürüyoruz.
Burada ölü öldüm oğlum ben bayıldım mı?
Öldüm. Öldüm.
Hayda. Abi bu ses ne ya?
Öldüm.
Hangi ses?
Şu an yeniden doğdum aynı yerde. Beyler.
Neyse gelirsin buraya.
Biri kaldırmış olmasın?
Yok artık ya. Dalga mı geçiyorsunuz oraya kadar?
Oh.
Lan
En son save'den git.
Oh.
Ertuğrul şeye vuruyordum oğlum, önüme niye
En son
Ha?
geçtin?
Oh.
Anlamadım.
En son save'den dönüş yap.
O nasıl olacak?
Adam adamı niye kaldırmadınız lan?
Çık. Eee
Ulan Serhat nasıl oldu biliyor musun?
Bu ne ya?
Hı.
Ama siz özel yaptınız. Katılamam. Davet etmeniz lazım.
Katılırsın oğlum sen nasıl davet
Katılırsın, davet et, shift tab yap abi, direkt davet et. Dur ben edim hatta edebiliyorum.
Aynen tamam et.
Oyuna davet
Nereden
Ha, tamam oyuna katıl
et.
gidiyoruz beyler?
diyebildim.
Buradan abi.
Yeni mi devam etme? Hangisi?
Devam et.
Devam et. Orada zaten s söyleyecek sana direkt.
Ama bu çok geriden başlayacak ki.
Yo, bir şey almadık ki zaten oğlum. Katana'yı aldığımız yerden başlayacağız.
Bir şey almadık da. İla tamam oradan buraya nasıl gelecek?
Doğru.
Çok mu uzaktayım ben ya?
Bekleyek mi burada?
Evet çok uzaktayım.
Gelemez ki, yerini bilmiyor.
Şurada bir şey var.
Aa, aşağıya ineceğiz mi?
Buraya burada bir şey yok ya.
Geçmiş olsun.
Burada fotoğraf var sadece.
Ben G G.
Oğlum buradan
Bağırma lan.
Burası bence din dinamitle açılıyor.
Yok.
Biri buraya gelse yardım etse öyle bir şey yok mu?
Açılmıyor.
Ta üste çıkmamız gerekiyor, atladığımız yerleri falan filan.
Eee Gidelim.
Hayır.
Aa, aa tüp var tüp var tüp var.
Ya.
aldım aldım.
Şimdi küfür etsem haklıyım ya.
Niye?
Lan ne oldu?
Abi kim itti beni ya?
<chuckles> Ahmet her sefer her seferinde önüme geliyor.
Oğlum orası
<chuckles>
Abi daha yeni yemek yedim. Canım yok ya.
Ben yolu bu yolu bilmiyorum bu arada.
Ee,
Kanka bir tane
Ee,
o değil de.
boğaz var ama.
ışınlanma gibi bir şey yok değil mi? Ayşe?
Yok ki.
Işınlanma gibi ne?
Yok.
Yok yok öyle bir şey yok.
Ee, şeye basmayın. Ateşe basıp yanmayın.
Allah belanı vermesin.
Allah'ını satayım.
Abi çabuk yere top.
Oo.
Çabuk çabuk.
Ne? Molotof mu? Molotof bende yok.
Abi evet evet.
Bende yok.
Atmazsanız öleceğim bak. Tekme atıyorum.
Bende şey var. Bo e, patlayıcı var, olur mu?
Ben katanayla başladım.
Hiç fark etmez. Mal vuramıyor da lan. Çık çık önümde çık.
Çekilin.
Ananı tek attı.
Niye benim tüm eşyalarım var.
Bütün zırhımı falan aldı.
E tamam işte devam ettin ya o yüzden.
Ay.
He.
Ee, onu nasıl attım lan ben? Öldü mü lan?
Geliyorum.
Yo yo.
Beni bu arada kim attıysa onu beni öldürdü ha.
Vallahi de.
Valla.
Sizin e, save noktasını nereye kurdunuz?
Ben attım da. Serhat hadi.
Onu hiç bilmiyorum ben.
Vur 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 vur.
Molotof atıyorum işte.
Oğlum öldüm la.
Çekilin orada. Aa öldü tamam. Gerek yok.
Tamam.
Çok
Oğlum o ya şu
Save
hareketli ya.
küçük çocukları bir öldürürseniz.
noktası nerede?
Onunu avradı.
Bana tek attı, bana tek attı. Arkadaşlar help me.
Abi sen
Arkadaşları geldi. Geri çekil, geri çekil,
Büyükleri de var.
Geldim
geri çekil.
Büyükleri de var.
Eren.
seversen olsun.
Abi geri çekil.
Beni kaldırın, beni kaldırın, beni kaldırın.
Ya ben seni nasıl kaldırayım şimdi? Ben de öleceğim.
Geliyor musunuz?
Koş.
Geliyorum geliyorum mu?
Dur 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 ben geliyorum.
Koş.
Ölmek üzereyim.
Öldü, öldü, öldü.
Geldim yetiştim. La, şeyim bitti.
Nerede la o?
Tamam, ilaç içtim. Büyük arkada velet, arkada velet, ar arkada velet
Büyük öldü, büyük öldü.
Bir tane daha var.
var.
Bir tane daha küçük var.
Lan. Bu da yapamıyorum.
Hayır.
Geldi. Burada.
Nerede?
Kurtaramıyor mu oradan?
Eren o. Aa dur kurtardım. Tamam.
Burada, burada.
Ha, ha.
Ahmet arkanda.
Helal olsun.
A, burada.
Oh. Gel.
Sağ ol reis. Geliyorum.
O nasıl bir molotoftu abi lan?
He? Ne güzel attım işte oğlum.
Gel beni.
Ben bir save alayım da nerede save alıyor?
Beni takip et.
Yandım yandım.
Gel ileride ileride daha burada.
Kime vurdu lan o?
Arkamda lan biri bana vuruyor.
A!
Bebekmiş lan. Ya şu küçük küçük şu küçük bebeleri bir öldürün ya.
Ya bebeğinin de taşının da.
Allah aşkınıza ya. Bunların kafalarını kesin yoksa canlanıyor la geri.
Bekleyin ileri gitmeyin ha. Geliyor.
Nasıl?
Burada şey var bak, burada ölürüz.
Buradayız buradayız. Bekle.
Dur bekle buradan sakın inme dur. Gel şu köşeden gel.
Niye bura nere?
Aa bak burada bir tane daha mağara giriş yeri var ya.
Dalış tüpü gerek.
Ben hatırladığıma göre bu aşağı başka bir yere gidiyordu.
Evet.
Bak. Aşağıda mıydı Modern Bow ya acaba?
Aşağıda değildi. Ama gidelim.
Buraya bir gelsenize.
Geldim geldim yanındayım. Korkma. Yavaş yavaş gidelim.
Bana yemek lazım ya. Yiyecek bir çikolata falan bir şey yok mu?
Veririm.
Orada çikolata vardı almadın mı?
Ben de bitti hepsi.
Lan
Medkitlerin olduğu yerde.
Ben hepsini yedim onların.
buraya yukarı çıkıyor bir yemin.
Zaten yukarı çıkalım ya.
Ee, dur bekle şimdi şey yapar.
Boş ver. Gel abi gel.
E, Modern Bow nerede?
İlerisine gitmeyelim mi?
Yok yok.
Dalış, dalış giysisine gidelim.
Çok vakit kaybettik.
Dağılmadık.
Ondan sonra.
Bu ne?
Aa.
Orada bir şey var suda.
Ah!
Burada da var.
Anam anam.
Suda bir şey var.
Nerede lan?
Suda bir sarı bir şey var. Ne o?
Şey de.
Neyi sarı?
Aha, aha iki tane iki tane kabadayı geldi.
Bak bu.
Üç tane geldi. Lan lan lan.
Aa ne yapıyorsun?
Lan.
Suya gir. Suya gir.
Lan.
Ha?
Kabadayılar geldi. Kabadayılar geldi. Geri gel geri gel. Geri bas. Lan karşıya geçmeyin.
Aşağı gitti.
Karşıda karşıda dört kişi var.
<laughs>
Bak şimdi.
beş beş arkada birkaç tane daha var.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Ne yapacağım?
Gel gel. Gel hele gel gel.
Bak bak ne yapacağım.
Lan ne oluyor lan?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun. Başka zaman görüşmek üzere. Bye bye.
It's all about humanity. About humanity.